Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün kuzenimle Valorant oynayacağız. Benim hiç oynayamadığım bir tane oyun. Ama kuzenim çok iyi oynuyor.
Evet. Ya oğlum 2 haftadır oynamıyorum. Ne anlat?
Ya aynen.
Bu arada cidden.
Oynasaydın ama gene değilsin işte.
Aynen aynen, biz kötüyüz. Aynen. Neyse hadi başlatıyorum.
Başlat bakalım. Şuna baksana, rankları falan. Levele bak. <laughs> Lazım. 40 saniye. Ay 40
Oğlum. Aa, başladım.
Match found.
Bilsin ben.
Maç falan.
Ya, bir bela geliyormuş ilk turdan, ne gülerim.
<laughs> Ben hep hangi karakter alıyordum la? Ona her şeyi alıyordum.
Sen Breach alıyordun o.
Tejo.
Ha, Tejo Tejo.
New weapons. Same
Arkadan şu.
<gasps>
Levele bakar mısın? Çok güzel.
Tabi her gün yapıyorlar yani.
Benim de böyle bir levelim olmasını isterdim.
Kim istemez ki?
Üzüldüm bak şimdi.
Ben çok üzüldüm ya. Pearl.
This covert ops thing, I kind of like it.
Aman Allah'ım, ilk defa maç başladı.
Let's not mess that up.
Help a girl out, would ya?
Değil mi? İlk defa.
İstediğin bir şey var mı?
Klasik olur.
Bak
Neyle oturduk ya? Ha?
bak şekilli şüküllü bak.
Oy, evet favorim bu zaten.
I'm out of here.
Garanti. Şekilli şüküllü.
Tabii ki de evet.
Reloading.
Bak bak ilk baştan bana sıkıyor ama haklılar ya.
I'm out of here.
Ayıp ya, ayıp ayıp.
Oo. Değil mi? Oo, pingim var bak. Yok ya.
Nasıl?
Evet arkadaşlar, şimdi o kadar iyi oynayacağım ki.
Aa! Aim'im uçtu. Aim'im uçuyor. Aim'im uçuyor.
İyiyim.
Beni izleme, beni izleme.
İzleyeceğiz.
Be at peace.
Dedim iyi oynuyor diye kanka. Oho. Çok iyi lan.
Spike down B.
Kanka ne iyi oynaması, çarpıldım sadece.
La oğlum sen benim aim'imi görsen var ya. <laughs>
İşsiz.
İşsiz misin?
<laughs> Şeye baksana.
Spike planted.
Yok.
Ha baktım. Şu hani o kadar eminim ki.
Ayıp.
I'm all out.
Can someone get this?
Deme ya.
Reloading.
Şibile dop dop dop, yes yes.
I'm out of here.
Oğlum. Skibidi tuvalet.
I'm ready, Sage. We got this. I'm out of here.
Yes yes.
Bunu YouTube'a yayınlamazsan ölürsün.
Allah Allah.
Smoke's down. All missiles away.
Go, go, go!
Denk geldi mi?
Burada yok. Dön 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 dön.
Dönüyorum.
Bekle.
Dönmeyelim mi?
Bilmiyoruz.
Orada yoklar gibi.
Maalesef. Tamam dön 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 dön.
Oradalar. Niye arkadan geliyorsun? Oo. Arkadaşlar aim'im çok güzeldi benim.
Last player standing.
Aim'imin o.
Spike down B.
Oy MVP babamız.
Değil mi ya? Böyle pro.
Ya çok kötü oynuyorum ya.
Yo aynen öyle, aynen şu kill'e bak.
Spike planted.
Bir de benim kill'e bak.
Gotta go!
Tayfa ahireyim.
We move as a unit, okay?
Rafadan Tayfa.
Last thing I need is some hero messing things up.
Ne? Aa, az önce ben Rıftan Tayfa dedim değil mi az önce?
Evet.
What the hell?
I'm out of here.
Benim Türkçem karış.
Oppan Gamgas cool. Ö ö ö. Vay canına.
Piu.
Bak şuraya atlayacağım. Atlayamadım mı?
Lo tenemos, hermanos.
Bloklu.
Atlama Emre.
Ben her yere atlıyorum.
Nerelere?
Çok özel.
All missiles away.
Abo. Ses ol. Emre shift'e basmazsan döverim.
<laughs> Tabii shift'e basıyorum kanka.
Enemy spotted B.
Omun. <laughs> Tek yedim ya.
Lan! Harita açıldı bir an. Kusura bakma.
Last player standing.
Seni izleyecektim de ölmüşsün.
Sen ciddi misin Emre? Ben ölmedim sanıyorum. Seçtim.
Sage.
Spike planted.
See ya.
Vay canına kanka. Onlar da en iyi ne olmuş lan?
I'll teach them to respect their elders.
O Vandal.
Go, go, go!
Neredesin lan? Oo.
Oo. Lan hayır.
Hayır oğlum ben kanka bok gibi oynuyorum zaten.
Ben sevmiyorum.
Şunu al ya.
Teşekkürler.
Rica. Oy atladım lan.
Ölsem direkt alacaksın ha silahımı, haberin olsun.
Okey the ketchup.
Spike planted.
Nereye kurdu?
Korktum.
All missiles away.
Korkudan rastgele.
Ölmem.
Neredesin?
Oy oy. Emir vandalı al Emir. Ay Emre.
Bir tane silah aldım.
Atla arka.
Aldım, nerede?
Abo. Öldüm.
Gene bir kafa yiyeceğim gibi ya.
Bak Emre şu aynen oraya gir, oradan gir, orada adam. 80. Ama can atmış. Lan Emre ne yapıyorsun Emre?
Gitmiş mi?
Eyvah eyvah.
Kanka eğim çok güzel amına.
Last player standing.
Ne güzel ne güzel. Hı hı.
Aralarında en bokları benim bak.
Küptrik. Küptrik hayat.
Pay attention. Might learn something.
FF vereceksin mi sen?
Verelim mi? Yok mu?
Şimdi bilemedim. Yok ya, verme verme.
Böyle bir kaçta bitiyor?
13.
Böyle bir onlarda falan verelim yani.
Uhu, evet sonra yeni maç.
Evet. Aa, neyle kapatıyormuş?
Spike down B.
Emre kork. Emre korkuyor.
Yardım ederim sana.
You will not kill my allies.
Geçen gün aa, dur izleyeceğim. Ha. Soldan geliyor olabilir mi?
Hayır.
One enemy remaining.
Three down.
Baksana abi.
Çok kötü oynuyorum.
Ya yürü. Neon AFK mı? Ayşe Neon diyormuşum. Reyna AFK'ymış.
30 seconds left.
Ya yalan söylüyorsa?
Yalan ya.
<laughs> Azıcık korktun gibi kanka ya.
Slip away, quiet.
Oh yeah Eminem bıçak.
Keep pushing.
Biraz korktun gibi ama.
Tenemos mucho camello.
Kanka birazcık korktum.
I'm out of here.
Çok azıcık korktum.
Çok çok az korktum.
Enemy remaining.
Yani ne kötüsü.
Siliyorum hemen ben. Oyunu siliyorum.
10 kili var.
O sırada Emre'nin garibanlık.
<laughs> 0 kilo oğlum işte üstünüm.
Open up the sky!
Gökte ne var Emre?
Yar.
Bıçak.
Bakalım. Atacak mı?
Bela atarsa oyunu siliyorum.
Atacak mı?
A.
Vay am.
Oyunu siliyorum man. Hemen oyunu siliyorum, bekle.
Siliyor.
Stay in range of my stim beacon.
E, S, C çıkış
We'll mow them down.
Ben ne yapıyorum?
dermişim.
Ha tamam. E, F, C. Niye? Neredesin?
Emre bir bela gelsin, hırslandım.
Bak.
Diyeceğim de bela gelemez, clutch gelir.
Bela at.
Al. Kanka bela atamam. Reyna AFK'ya 5 kişiye vurmam olamam. Vuramam yani.
Ama Sage kaldırırsa bir ihtimal.
All missiles away.
Ben yanlış yerlere atmışım ya.
Get out of my way!
Of dön ya.
Tamamdır.
Bir şey diyeceğim. Dürüst ol bak. Bence yeni yılın şarkıları çok kötü.
Deme ya.
Tövbe tövbe.
Onlar arkadan ho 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 ho.
Emre Shift. Shift. Emre shift.
Nerede?
Your fear!
Emre. Hep senin yüzünden Emre.
Shift'e basmadık.
Emre hep senin yüzünden.
Shift'e basamadık.
Şu kadar. Bak çık diyorum çıkmıyorsun. Çık diyorum çıkmıyorsun oğlum.
I know what must be done. Go, go, go!
Oğlum. Çünkü şarkı söylüyordum.
Gotta go!
Onlar arkadan hav.
O
<laughs>
Go, go, go!
Hayır onu geç, bir de yeni çıkan Kefo'nun şarkısına bak.
I'm out of here!
O neydi lan?
Boş ver.
Sen söyle. Ben bakayım.
Bana
Aa kanka onu biliyorum ya, şey aklımdan geçmişti.
Gotta go!
Bandana. <laughs> Söylemek istemiyorum.
söyleme.
Kanka çok iğrenç kötü ya.
Çarpılırsın. Kefo. Buradan Kefo'ya sesleniyorum.
All missiles away.
Eğer bu videoyu görürsen sen bu şarkıyı bırak. Şarkıcı olma.
<laughs>
Git sanayide çalış. Daha verimli olur.
On cooldown.
Sanayide çalış.
Launching smoke.
Locating targets.
Kimse yokmuş. Ha, ulti kullanıyorum yanlışlıkla.
Spike planted.
Shift.
Smoke's down.
Ne oldu lan? Ha, ölmüş amına.
Ben öldüm.
Ben de dondu sanıyorum ya.
He dondu kanka. Drrr, neon. Korktum. Buradan neon main varsa bir daha.
Amına.
Aa öldüm ben adamım. Öldüm.
Neon'a bak amına nasıl ya?
Oy aa.
Spike down B.
Oğlum.
Last player standing.
Oğlum bir tane bile kill yok ya. <laughs>
Emre ne yaşıyor?
My smokes can block the enemy's line of sight. Once they're blind, we move.
Go, go, go!
Emre bak bende ne var?
Bu ejder dikkat, dikkat et de ham yapmasın.
Ejder var. Beyin yoksul takımı.
Şey deyince aklıma şey geldi ya, Arcane şey seti.
Bende var ki.
Ha. O
Ha, takayım mı?
kötü mü?
Yo, takayım mı?
Sen bilirsin. Sen sevmiş miydin?
Takacağım öbür tur. Ben zaten
All missiles away.
Enemy spotted B.
Arcane'i seviyorum ben.
Ben de güzel ya. İzlemiştim. Ama bitirmedim işte.
Bu arada ben Netflix aldım sonunda. Yay.
Ben Netflix'te bitirmedim.
Tamam.
Planted.
Away.
Launching smoke.
Kusura bakma. Biri içmiş.
Volley.
Pardon, Brimstone'muş. Of, çok uykum var diyorum.
Last player standing.
Çok yorgunum.
Ben de yorgunum ya.
Found one.
Aa, oynayamadı. Delireceğim.
Ah be.
Al.
Shoot the bad guys. How's that for a plan?
Bak şu an çok sinirliyim. Oraya gelir çok pis döverim seni.
I'm out of here.
Lan oğlum.
By any means necessary.
Ya Allah'ım, Neon ananı bacını öldüreceğim şimdi, git karşıma ya.
2 dakika sonra Emre. Say konuşmasından sonra 2 dakika sonra Emre.
All missiles away.
Aynen öyle. Amına koyayım, gidemedim ki. Zaten
Abo, çok korktum arkadaşlar, çok korktum. Hemen oyunu sil sil yapıyorum.
Last player standing.
Siliyorum.
Hi!
siliyorum oyunu. <laughs> Zaten video çekerken Sonic X'te falan diyorum yani. Sonic X videosu çekmiştim bir tane.
Bir şey diyeceğim. Sonic X videosu kaç izlendi?
Spike planted.
Hatırlamıyorum.
Smart move.
Bakayım.
Switching sides.
Sonic Sonic.
Gotta go.
Killing them is
Bir şey diyeyim mi?
De.
Sen Minecraft dondurması yedin mi?
Yok ama filmini izledim mi? Ben izlemedim ama.
Ben
Smoke's down.
I'm out of here.
izlemedim.
Hawk out.
Kanka.
Ben sadece dondurmasını yedim oğlum.
Ha.
Gotta go.
Dondurması da üstü elmalı, altı kakaolu, üst
Enemy spotted.
Oha.
altı da vanilyalı.
Volley.
Go, go, go.
Bir de üstünde de mısır patlakları vardı yani abartılacak bir şey yok.
all missiles away.
Reloading. Taken out.
Launching smoke.
Ha. Bir de
Go, go, go.
Böyle tadı şöyle değil yani. Aman Allah'ım çok güzel denilecek kadar değil.
ha. Şey, bir de kötü diyorlar filme.
Kork. Ha?
Filmin kötü diyorlar.
Bazıları, ben izlemediğim için bir şey diyemiyorum.
Spike planted.
Ben de izlemediğim için bir şey diyemem ama.
I'm out of here.
Yani hileni sevsinler koçum. Hile kim?
Ne lan? Kanka bu kadar aim bok gibi olmaz benim ya.
One enemy remaining.
Çektim 5 saat olmuş yani, video 1 saat falan olsa sıkıntı <laughs> yok.
Go, go, go.
Hı. Bir de sen bunu editleyeceksin.
I'm out of here.
Ha?
Düşün.
Doki Doki editlerken
Go, go, go.
küfür ediyoruz ama kusura bakma.
En azından burada yırtılmaz.
Switch it up. Just for fun.
Ha, <laughs> evet.
Sen ama bitirdin değil mi?
Bitirdim evet.
Gotta go.
Part 2'si yakında ya.
Bitirdiysen oğlum tabii 5 saat sürer.
Launching smoke.
Tabii ya, yani normalde editlemesi işte.
Gotta go.
Molly! Enemy spotted A.
Aa orada adam orada. Aa Pikachu seni
All missiles away.
Şöyle
seçtim. Jet Pikachu seni.
Drone going out.
Hey, I got
Bakalım tam gözüksünler ya.
Spike down A.
Hoppa.
Barry. Gotta go.
One suppressed.
Shock it.
Bueno.
İlk defa öldürdüm. <laughs>
Gotta go.
One enemy remaining.
Aa Emre öldürdü. Hadi birlikte alkışlayalım.
Alkışlayın oğlum. Ve favorim.
Find the weak point and break it.
Mükemmel ötesi hatta.
Aga be.
I'm out of here.
Eskiler.
Bu arada benim tablet
Go, go, go.
Fully smoked.
Tahtalı köye gitti.
Nereye gitti lan?
Tahtalı köye.
<laughs>
Molly!
Hesabını alabildin mi? TikTok falan denedin diyordun en son.
Enemy spotted A.
TikTok hesabımı zaten Facebook'tan açmıştım.
Facebook hesabını aldın mı?
Senin Facebook hesabında o.
Hangisi lan?
Enemy spotted A.
Yan hesap olabilir. Ha, o Facebook hesabı.
Böyle Luffy'li vardı.
Reloading.
Full Luffy profilli.
Ha evet. Ben de
İşte o şeyden indir yapmıştım ben.
TikTok hesabı.
İşte o varsa olmazsa bir deneyeyim.
One enemy remaining.
Here.
O var mı sende?
Carrier dead.
Ben Facebook silmiştim ya.
Spike down A.
Of işimiz zor o zaman.
Hmm.
Molly!
I'm out of here.
Enemy spotted A.
Korktum. Sadece korktum arkadaşlar.
Drone going out.
Reloading.
Right here.
Oğlum çok kötü yere attım ya.
Right here.
Right, go, go, go.
Nereden bunu? Ya Reyna of eğime bak. <laughs> Niye bu kadar bok? İzliyoruz. Hadi öl.
Like butter, baby.
Alırsın.
One enemy remaining.
Beacon down.
Helal lan.
Babam baba. Kendimce sevinmeler.
My ballistic setup is a kills.
Yay.
All out.
Dur. Lan X X lan. Ha. Atsın şunu.
Lambar gambar. Kendimi sıkıştırmak.
Dragon Ball'da sen.
Enemy spotted B.
This is how it ends.
Ulti attım hadi biri senin denk gelir işte.
Good attempt.
Kanka eğimin amanı.
One enemy remaining.
Aa gelmiş lan.
My ult's ready. Bagged and tagged.
Bekle.
No charges left.
Yaparsın.
Koş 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 koş.
Another fight? Clean slate. Let's leave whatever happens in the past.
Yay.
Remaining.
Spike planted.
Arkadaşlar neden bu kadar basitler?
Deme ya.
Drink some water, reload your mags, and let's get back
Gotta go.
Aynen Emre.
out there.
Bir 3 kilim var ya o ye.
Reloading.
Ne oğlum işte üstünüm ya.
Üstün
Allah Allah.
Go, go, go.
En düşüğü benim. <laughs> Oo.
33 kilim var ya.
Vay aman oğlum 3 33 kill ne ya.
Çok kötü oynuyorum işte ya. Oyunu bırakmam lazım benim.
Allah Allah.
We're not equals. Let's go.
Ama adamlar basit. İlk önce FF verseydik bu arada şu an bitmiş olurdu.
I'm out of here. Hawk out.
Fully smoked.
Ha.
Get out of my way.
Burada.
Bakayım.
Drone going out.
I'm out of here.
Hum. Sesi geliyor mu?
Emin ki.
Emine ki. Happy birthday to you.
Hayır, onun adı Haport değil, Port.
Evet, happy birthday to you.
Here we go.
100 kişi 4 vs 4 v 2. 2 v 7.
Last player standing.
Out.
Çözüyormuş lan. Oha mı?
My ult's ready.
Tamam hadi şimdiden görüşürüz.
Bekle.
Tamam.
Buyurun.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hepinize iyi bakın. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Sıradaki videoda ne olsun? Yorumlara yazın. <laughs>
Yine Valorant ama pırt 2 pırt 2.
Pırtıki pırtıki evet.
Hadi bay bay.
Good boy.
God boy.